Girit Adası'nın kuşatmasıyla beraber Girit Adası da fethediliyor efendim. Aslında biz Osmanlılar 1680'lerde Girit Adası'nı fethettik. Yani o dönemde fethettik. Aslında ondan önceki dönemde bir dönem Arapların Girit Adası'nı ve Kıbrıs Adası'nı aldıkları biliniyor. Bunlar daha sonra Müslümanların elinden maalesef ki çıkıyor. Bu çıkan adalardan biraz önce bahsettiğimiz Girit Adası'nın fethinden sonra, yani Müslümanların kuşatmayı kaldırıp geri döndükten sonra, belli bir dönemden sonra diyelim efendim, Bizanslılar Girit Adası'nı tekrar geriye aldıklarında buradaki Girit Adası'ndaki Müslüman komutan, ismi de Anemas ya da Anemis olduğu bilinen Müslüman komutanı da Konstantiniye'ye getirip günümüzde hemen Eğri Kapı'nın üzerindeki Tekfur Sarayı'nın altındaki Eyüp Sultan'dan görebildiğimiz Tekfur Sarayı'nın altındaki meşhur zindanlarına kapatıyorlar. Anemas'ın kapatıldığı bu zindanlardan dolayı daha sonra bu zindanların ismi Anemas zindanları olarak biliniyor. Aslında zindanlara ismini veren Müslüman Girit'te görevli olan belki bir vali, belki bir askeri komutan. Efendim, Girit Adası'nın ve devamındaki adaların fethinden sonra Müslümanlar derin bir strateji geliştirerek artık gelerek, kuşatarak ve geri dönerek bu işin olmayacağını, burada bir geçici üs kurulmasını, bu üsle beraber bu kutlu şehrin kuşatılması gerektiğini, mümkünse şehrin lojistiğinin kesilerek bir muhasara altına alınması gerektiği konusunda hemfikirler ve Muaviye'nin özellikle dönemde yaptığı deniz üzerinden gelen İslam orduları, daha önce de bahsetmiştik, Erdek civarında Kapıdağ Yarımadası'nda bir askeri üs kurarak buradan donanmalarını güçlendirmek, kaybedilen gemileri telafi etmek ve hasar gören gemileri onarmak gibi faaliyetlerde bulunuyorlar. Ve ondan sonra İstanbul'un ana kuşatması, muhasarası başlıyor. İki şekilde başlıyor efendim. Bir tanesi deniz yolundan abluka, Müslüman donanmasının şehre gelen yardımları kesme çabası. Yani tıpkı normal fütühatta Fatih Sultan Muhammed Han'ın yaptığı gibi basit donanmayla, Baltacıoğlu'nun komutasındaki donanmayla İstanbul'daki donanmayı, İstanbul'daki Bizans donanmasını elimine etmek, onun dışarı çıkmasına ve dışarıdan gelen yardımlara engel olmaya çalışması. Bununla beraber aynısını o zaman Arap komutanlar da gemilerle beraber yapıyorlar. Gemiler vasıtasıyla ve karadan gelmiş orduyla beraber birleşen Arapların günümüzün tabiriyle kara kuvvetleri günümüzde bulunduğumuz alanın hemen arka tarafındaki Gazi Osman Paşa, günümüzde Gazi Osman Paşa diye bilinen Rami diye bilinen ve devamındaki sahralarda ordugahlarının kurulduğu tahmin ediliyor. Efendim bu ordugahlar kurulduktan sonra dönemin ilk etapta bir İslam ordusunun bir kaleyi fethetmekten önce yaptığı biz Müslümanca bir davranış var. Bir elçi göndermek ve kale komutanını İslam'a davet etmek. O zaman Roma İmparatoruna da elçi gönderiliyor. Ama tabii imparator elçiyi hoş karşılamıyor. Söylenene göre idam ettiriyor ve kendisi İslam'a davet edilip şehri teslim etmesi, bununla beraber işte şehrin fethinden sonra yağmalanmayacağı, eğer anlaşmayla alınırsa şehre zarar, şehir ve sakinlerine zarar verilmeyeceği bildiriliyor. Ama kendisi bunu kabul etmiyor ve muhasara, kuşatma başlıyor efendim. 18 kilometre kadar uzunluğu olan İstanbul surlarından bahsediyoruz ve son derece muhkem, son derece sağlam surlar. Arap ordusunun o zamanki teknolojiye göre bir kaleyi kuşatmak için bir defa mancınıklar olması gerekiyor. İlkel mancınıkların kullanıldığı, bu dönemde kullanıldığı bilinen iddialar arasında. Ama asıl kuşatma algısı kale duvarlarına mümkün olduğu kadar yaklaşmak ve bu yaklaşmadan sonra merdivenlerle kalenin duvarlarına tırmanarak oradaki askerlerle savaşmak ve bir şekilde aşağıya inerek kalenin kapılarını açmak. Yani savaşın hedefi bu.